Vallahi yakarım onu.
Yok lan oğlum, ne Masaya koyacaklar, ne olacak ki ondan sonra?
Masaya koy masaya.
Bir şey olmaz ki ya, hayret bir şey ya.
Burada millete yüzüne gözüne gelir.
Allah'ım var mı senin ya? Al, bir şey olmazmış.
Bak bak bak. İyi ettin. İyi ettin.
Al, bir şey olmaz.
Beni yaraladı. Şöyle geriye çekilin dedi.
Çektin mi lan?
Geriye çekilin dedi.
Sen de, sen de diyor adam, sen parmağını veriyorsun sen de.
Beni yaraladı.